Hepinize selam arkadaşlar. Ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün oyuna Rennetti tabancası geldi bildiğiniz üzere. Onu almanız için yapmanız gerekenleri göstereceğim size bu videoda. Şöyle geldik. Şöyle tabancamız arkadaşlar. Güzel bir şeye benziyor. Herhangi bir modda 3 maç oynamanız gerekiyor arkadaşlar birinci olarak. Ben bir maç yapmışım. İkinci olarak tabancalarla 15 düşman öldürmeniz gerekiyor. Üçüncü olarak herhangi bir MV11 ile 30 düşman öldürmeniz gerekiyor. MV11'i herkes biliyordur herhalde. FMJ avantajı ve başka 4 aparat takılı herhangi bir MV11 ile 30 düşman öldür. Silah atölyesi menüsü FM eklendi. FMJ avantajı, bir dakika. Kredi mağazası. FMJ. DR skin de gelmiş arkadaşlar. Bu alınır bence. DR oynayanlar için. Sushi gelmiş. Bir dakika. Videodan kopmayalım. FMJ. FMJ avantaj mıydı? Neydi o? Ha. Bu arkadaşlar. Bunu kuşanmanız lazım. Bir dakika, hangi silah içinde o? MV11'de herhalde. Aynen. Onu kuşanmanız lazım ve ondan başka 4 aparat daha takmanız lazım arkadaşlar. Öyle 30 düşman öldürmeniz lazım. 4 aparat takılı tabanca ile 30 düşman öldürmeniz lazımmış. Bu istediğiniz tabancayla olabilir arkadaşlar. 50 GS olsun, öbürki olsun, MV11 olsun. 3 aparat takılı tabancalar ile kafadan vuruş ile 5 düşman öldürmeniz lazımmış. Herhangi bir J358 buydu işte, daha demin söyleyemedim. 3. tabanca arkadaşlar. İsmi gelmedi aklıma. Herhangi bir J358 ile kuşanmış halde 7 çok oyunculu maç kazan. Maç bitiminde elinde J358 olması lazımmış arkadaşlar.
Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.